Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Sevgililer Günü'nde yapabileceğiniz muhteşem makaron tarifi vereceğiz. Tadı harika, mutlaka deneyin. Hemen malzemelere geçmek istiyorum. 120 gram badem unu, 100 gram pudra şekeri, 80 gram yumurta akı, 80 gram toz şeker, pembe gıda boyası, içi için 50 gram beyaz damla çikolata, 50 milim de krema. Bu ölçülerden yaklaşık 20 adet makaron çıkıyor. Hemen yapımına geçelim. Badem unu ve pudra şekerini robottan bir güzel geçiriyoruz. Evet, hazır. Şimdi yumurta akı ve şekeri karıştırmaya başlayalım. Bir tutam tuz ve yumurta akını ilave ettik. İyice karıştırıyoruz. Şekerden az az ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Yaklaşık bir 10 dakika bu şekilde çırpmanız gerekiyor. Tamamen koyu ve böyle kar gibi akmayan bir kıvam alana kadar şekeri az az ekledik. Ve şimdi tamamını ekledik ve çırpmaya devam ediyoruz. Evet, yaklaşık bir 10 dakika çırptık bu şekilde ve şimdi hazır. Bakın çok katı. Şu şekilde akmayan bir kıvamı olmak zorunda. Şimdi bu karışımı robottan geçirdiğimiz badem unu ve pudra şekeri ile birleştireceğiz. Karışımı elekten iyice geçiriyoruz. Hiçbir topak olmaması gerekiyor. Kalan topakları da eklemeyin. Evet, son kalan topakları ayırıyoruz ve bütün karışım birbirine girene kadar karıştırıyoruz. Ve şimdi pembe gıda boyamızı ilave ediyoruz. Rengi tamamen size kalmış. Kırmızı da yapabilirsiniz, pembe de yapabilirsiniz. İstediğiniz her rengi yapabilirsiniz. Sevgili eşim 14 Şubat için, benim için pembe yaptı. <laughs> Kendisine çok teşekkür ederim.
Evet, rengini iyice aldı ve hazır. Şimdi sıkma torbamıza ilave ediyoruz. Evet, sıkma torbamızın ucunu kestik ve sıkma torbamız hazır. Şimdi kalp şeklindeki matımızın üzerine makaron hamurumuzu sıkıyoruz. Evet, gerçekten çok kolay. Biz bu matı internetten aldık. Siz isterseniz bizim gibi kalp şeklinde yapabilir ya da normal bildiğiniz yuvarlak şekilde yapabilirsiniz. Evet, kalplerimiz hazır. Şimdi içindeki havalar boşalsın ve kalıba tamamen yayılması için, kalp şeklindeki simgelerin üzerine yayılması için tezgahımıza 7-8 kere sert bir şekilde tepsimizi vuruyoruz. Şimdi üzerine boncuk şekerlemelerimizi ilave ediyoruz. Bir güzel süslüyoruz. Süsleme de tamamen yine size kalmış. Süsleme bittikten sonra makaron hamurumuzu 1 saat üstü kabuk bağlayıncaya kadar bekletiyoruz. Kalan makaron hamurunu klasik yuvarlak şekilde, işte bu şekilde yaptık. Şimdi iç kremamızı hazırlıyoruz. Kremayı döktük.
Kaynayınca altını kapatıp beyaz damla çikolatalarımızı ilave ettik ve karıştırarak eritiyoruz. Şimdi biz buna da pembe rengini vermek istiyoruz. O yüzden iç kremasında da yine pembe gıda boyasını kullanacağız. Açık bir pembe istiyoruz. Evet, 3 damla sıktık ve istediğimiz rengi elde ettik. Evet, makaron hamurlarımız üstü kabuk bağladı, ele yapışmıyor. Şimdi önceden ısıttığımız 150 derecelik fırına gönderiyoruz. Evet, yuvarlakları da göndermiştik ve bakın altları eteklendi, harika oldular ve kalpler de hazır. Bunlar da eteklenmiş, muhteşem görünüyorlar, çatlama yok. Zaten eteklendiği zaman bu işi yapmışsınız demektir. Bizim fırında yaklaşık 10 dakikada pişti. 150 derecede 10 dakika pişti. Eğer ilk defa yapıyorsanız fırının başından ayrılmayın. Çünkü fırına göre değişiklik gösterebiliyor kaç dakikada pişeceği. Şimdi iç kremasından biraz alıyorum. Ortasına koyuyoruz ve diğer bir kalple ortasını şu şekilde kremayı yayıp kapatıyoruz. Evet, harika oldu. Bu işlemi bütün makaronlara yapıyorum. Tadı muhteşem oldu. Mutlaka deneyin. 14 Şubat'a yakışır şekilde, renkte makaronlar. Evet, bu kalp de hazır. Buzdolabında dinlendirdikten sonra yerseniz tadı daha da güzel olacaktır. Evet, sunum hazır, muhteşem görünüyorlar. Mutlaka deneyin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiler.